Kime ne rol yaparsan yap, ben seni çok iyi biliyorum Kerem. Burası senin ait olduğun en son yer. Neden geldin?
Ne oldu, merak mı ettin? Bu da yeni herhalde ha?
Gayet masum bir soru sordum sana.
Masum mu? Sen o kelimenin anlamını biliyor musun? Benim bildiğim Cansu sadece yalanlardan anlıyor.
İnsan gibi sana kendimi anlatmaya çalıştım, dinlemedin. Ama şimdi dinlemek zorundasın. Kasıtlı yalan söylemedim sana, canını acıtmak istemedim. Ben sadece bir kerecik olsun sosyete kızı Cansu Koran olmayayım istedim.
Öyle mi?
Evet.
Gerçekten mi? Seninle değil yan odada, bu mesafede olsak bile benim için hiç kimsesin artık. Şimdi odana dönebilirsin. Toplantıya gireceğiz.
Uğur Böceğim.
Ece, neler olduğunu asla bilemezsin.
Ne oldu?
Ben bugün bizim şirkette çalışmaya başladım.
Aa, şirkette mi çalışacaksın artık?
Yeni bir departmanım bile var.
Şaka yapıyorsun ya. Ya dün kıytırık bir meyve reyonun vardı, bugün koca departmanın var. Maşallah kızıma.
Dur dur, daha asıl bomba haberi vermedim. Bir de müdürüm var. Kim dersin? Tahmin et.
Kim? Kim olabilir ya?
Kerem.
Ay bayılacağım. Ya bu kadar şey bir anda söylenir mi ya? İnsan arkadaşını bir hazırlar, bir elindekini bırak der, bir otur der, bir bir şey der ya. Aa, vallahi bir günde bir sezonluk olay yaşamışsın Cansu.
Sorma ya.
Ee, beraber mi çalışacaksınız şimdi?
Hı hı. Hatta odalarımız bile karşılıklı.
Aa. Ee, sen niye mutsuzsun Uğur Böceğim? Ya senin şu an göbek atıyor olman lazım ya. Ya da artık tabii holdingde çalışıyorsun, yüksek sosyete, elit bir ortam. Ne bileyim yani vals falan yapıyor olman lazım.
Ece,
Ya ne ya? Kerem gelmiş dibine girmiş yani seviyor işte seni hala.
biraz önce bana neler dediğini bir duysaydın.
Ya külahımı anlatsın ya. Gelmiş dibine kadar girmiş Allah aşkına. Artist artist laflar hasta etmesin adamı.
Şuraya hemen bir vazo. Çiçekler burada duracak.
Ece, ben seni daha sonra ar- arayacağım. Kapatıyorum şu an.
Ay ne oldu? Of, en heyecanlı yerinde sezon finali yaptı ya. Bekle dur şimdi.
E, tablolardan biri şu duvara. E, e, öbürünü de oraya. Tamam.
Anne, ne yapıyorsun?
Sen daha dur. Sipariş ettiğim kumaşlar gelsin Paris'ten, gözlerine inanamayacaksın. Muhteşem olacak.
Ne güzel ya. Nasıl beni süsleyip püsleyip randevulara yolluyorsan şimdi gel odamı da süsle püsle. Benim hiçbir söz hakkım olmasın.
Başka bir isteğiniz var mı Süreyya Hanım?
Yok tamam. Teşekkürler.
Bu camı da kapatalım diyorum. Ne dersin?
Ne?
Ee, çok endüstriyel bir tavrı var bu ofisin. Bu oluyor mu? Duvar olmuyor. Bunu yıktıralım ve yerine gerçek bir duvar yaptıralım. Konuşacağım babanla.
Hayır lütfen yapmayalım öyle bir şey.
Neden? İlla ki karşı tarafı mı görmek istiyorsun?
Ne alakası var anne? Yani ben seviyorum cam. Yani böyle ferah, sıkışık hissettirmiyor. Bir de yani şimdi kır dök. Ne gerek var?
Bana bak. Sen bu Kerem'i daha önce bir yerlerden tanıyor musun?
Yo, tanımıyorum. Neden?
Sabah pek bir elin ayağın dolandı da ne yapacağını şaşırdın.
Amma da yaptın anne yani. Bugün benim ilk iş günüm. Heyecanlıyım, gerginim biraz. Bir de yani hiçbir şey bilmezken babam başıma bir genel müdür getirdi şak diye. Ondan yani.
Pekala. İnandım diyelim. Şimdilik.
Anneciğim görüyorsun yığınla işim var. Ben birazcık onlarla uğraşayım, ne dersin?
Bana bak. Bana bir kere yalan söyledin, ayakta uyuttun beni. Ama bu bir daha olmayacak. Haberin olsun. Gözüm üstünde.